İyi ki varsından herkese mutlu hafta sonları dilerim. Ben Büşra Meşe Yıldırım. Bugün yine alanında uzman konu ve konuklarımızla karşınızdayız. Evlerinize misafiriz. Kahvelerinizi alın ve e, buyurun ekranlarım, ekranlarınız başına. E, tıbbi farmakolog ve e, fitoterapist Profesör Doktor Mustafa Iraz ilk konuğumuz. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kanserden bahsedeceğiz bugün.
Evet.
Ama e, bahsetmeden önce bir WhatsApp hatırlatması yapmak istiyorum. Ekranları başındaki seyircilerimiz e, sorması gereken sorular vardır mutlaka.
Evet.
E, şu anda <clears throat> e, ekranlarda var telefon numaramız. Oraya e, sormak istediğiniz sorularınızı hocamıza e, iletebilirsiniz. Kanser nedir hocam? Önce bununla başlayalım.
Kanser e, şu anda dünyada ölüm sebepleri arasında kalp damar hastalıkları sonrasında ikinci sırada yer alan, nasıl oluştuğu konusuna gelirsek, sağlıklı bir hücrenin bölünmesinin kontrolsüzleşmesi veya bir kök hücrenin kontrolsüz bir şekilde çoğalmaya başlamasıyla oluşan, vücutta kitle oluşturan ama bu kitleyi oluşturan hücrelerin vücuttaki bütün gıda ve şekeri tüketmeye başladığı, tedavisinin gerçekten zor olduğu bir durum. Ee, Dünya Sağlık Örgütü kanserlerin yüzde kırk ila ellisinin sadece diyet ve beslenme, yani hayat tarzıyla önlenebileceğini gösteriyor. Ve bu konularda da bir sürü önerisi bulunuyor. Kanserlerin oluşumunu azaltmak için bir hayat tarzımızı düzenleyeceğiz. İkincisi, kansere sebep olan etkenlerden uzak kalacağız. Örneğin radyasyon gibi, örneğin ağır metaller gibi. Bunlardan korunduğumuz takdirde e, kanserin oluşumunu azaltırız. Ama e, akla şu gelecektir. İnsanlar kanserden korunmak için değil, tedavi olmak için neler yapıyoruz? Çünkü hiç kimse kanser olmadan önce bundan korunayım diye bir telaş içerisine girmiyor. Kanser olduktan sonra çözüm aramaya başlıyor. Oysa kanseri önlemek daha kolaydır. Tedavi etmekten önlemek daha kolaydır. Bu nedenle hayat tarzı ve beslenmemizi, bu arada fitoterapiyi hem önleme konusunda hem tedavi etme konusunda ihmal etmemeleri gerekir.
Ee, onu soracaktım hocam. Hani şimdi eskiden daha zordu tedavisi. Şimdi son zamanlarda mutlaka daha yeni seçenekler var, değil mi?
Ee, şimdi aslında böyle olmasını ümit ediyoruz.
Bunları sormak istiyorum aslında. Hı hı.
Ama gerçekler böyle mi? Son yirmi otuz yıla baktığımızda kanser tedavisindeki gelişmeler çok kısıtlı.
Kanser tedavisinde üç temel yaklaşımımız var. Birincisi cerrahi tedavi ve şu ana kadar tıbbi uygulamalarla bilinen kanser tedavisinin en iyi yöntemidir cerrahi tedavi. Ancak erken safhada metastaz yapmadan önce yakalanması durumunda geçerli. İkinci sırada kemoterapi var. Yani kimyasallarla yaptığımız kanser tedavisi ki en çok uygulanan, en çok bilinen konu da bu kemoterapi uygulaması. İkinci, üçüncüsü radyoterapi. Yani ışın vererek tedavi etme durumu. Bu üç klasik yöntem kullanılıyor tedavide. Ancak tedavideki başarı oranı bunlara rağmen, yani tıbbi tedavilerdeki başarı oranı bunlara rağmen bir hayli düşük. Bu şu demek değil, bunlar faydasız demek değil. Kesinlikle öyle değil. Kemoterapi ve radyoterapiden ve ameliyat olarak kurtulan birçok insan vardır. Bunlar yapılması gereken birincil tedaviler. Ama son yıllarda şöyle göz attığımızda immünoterapideki gelişmeler dışında e, kanser tedavisindeki gelişmeler gerçekten çok kısıtlı ve başarı düzeyi hala çok düşük.
Öyle mi? Yani şimdi eskiye göre daha çok böyle sanki insanlar tedavi ediliyor. Hani o göz korkutan, şimdi kanser deyince insan ürküyor ama.
On, onlara geleceğim. Bu kanserin psikolojisi.
Evet. Evet.
Bu kanserin psikolojisi çok önemli bir konudur. Ama bunu bir şeyleri bir anlatayım, ondan sonra o konuya gelelim.
Evet.
Şimdi son dönemlerde kanserin tedavi edildiği, edilebilirliği konusunda daha çok şey duyuyoruz. Bu biraz da medyanın fonksiyonuyla oluşmuş oluyor. Çünkü e, kurtulan hasta örneklerini duymaya başlıyoruz. Ki birçok kanserini tedavi eden, kanserden kurtulan birçok hasta var. Bunda fitoterapinin de önemli bir yeri var. E, son dönemlerde neden gelişme olmuyor diye tersten bakarsak, hani klasik tıbbi uygulamalarda neden gelişme olmuyor? Bu konu gerçekten zor, sebepleri çok farklı. Yüzün üzerinde kanser çeşidi var. Ama kansere sebep olan etmenleri düşündüğümüzde ise olağanüstü gelişmeler var. Kanseri tedavide gelişmeler oluyor ama kanserleşmeye sebep olan faktörlerde daha büyük gelişme oluyor. Ne gibi? Şehir hayatında olmamız, e, hareketlerimizin azalması, beslenmemizin bozulması, hazır ve tatlandırılmış gıdayla beslenme, yoğun etle, kırmızı etle beslenme, ağır metallere fazla maruz kalma, güneş ışınlarına kontrolsüz maruz kalma.
Evet.
Çünkü güneş ışınları aynı zamanda tedavisinde de çok önemlidir. D vitamini açısından hayati derecede önemlidir. Ee, güneş görmesi gerekir insanların. Ee, bunları topluca düşünürsek korunmak çok daha kolay, tedavi olmak bir miktar daha zor. Ancak son dönemlerde fitoterapide meydana gelen gelişmeler tedavide de yeni ümitler ortaya çıkarıyor. Bunları tek tek ilerleyen dönemlerde bahsedeceğim.
Evet.
Ee, bu bir tedavi şansı.
Fitoterapi nedir hocam?
Fitoterapi, fito bitki demek, terapi tedavi demek.
Evet.
Bitki ve bitkilerden elde edilen ürünlerle yapılan tedavi yaklaşımlarına fitoterapi denir.
Türkiye'de fitoterapi ile yapılan tedavi yaklaşımlarına tamamlayıcı tıp uygulaması deniyor. Kanserde üç ana tedavi yaklaşımı var. Ee, onun dışında yapılan uygulamalara destek tedavileri veya tamamlayıcı tıp uygulamaları diyoruz. Onun için biz genel anlamda hastalarımızla görüşürken e, kanseri tedavi etmek değil, kanser tedavisi değil, kanser destek tedavisi olarak bahsediyoruz konudan.
Yine hasta kendi tedavisini görüyor.
Ee,
E, destekleyici olarak da fitoterapi ile destekliyorsunuz.
evet, bu soruyu şöyle de sorabiliriz. Kanser teda- kanser destek tedavisinde kullandığımız materyalleri klasik kanser tedavileriyle birlikte kullanabilir miyiz? Yani kemoterapiyle birlikte alabilir mi?
Evet. Evet.
Radyoterapiyle birlikte alabilir mi? Ameliyat olmuşsa alabilir mi?
Tüm kanser türleri, evet, tüm kanser türleri kullanabilir mi?
Bunlardan önce mi almalı, sonra mı almalı? Çok, çok, evet. Şimdi az önce Dünya Sağlık Örgütü'nün verisini verdim. yüzde kırk ellisi engellenebiliyor. Ne ile? Hayat stiliyle. Hayat stilinin önemli faktörü beslenme. Ee, beslenme ise yüz, beslenme ile yüzde kırk elli engelleyebiliyorsak demek ki bu beslenme ve gıdalarımızın tedavide de önemli bir yeri var. Onun için bu tedavideki yerlerini unutmamamız gerekiyor. Bir konuyu bilgi açısından vermekte fayda var. Amerika ve Avustralya'da yapılan bir çalışmada yaklaşık iki yüz elli bin hasta üzerinde yapılmış. iki bin dört yılında Klinik Onkoloji dergisinde yayınlanmış bir yayın. Bu verilere göre kanser tanısı konulan hastaların, erişkin hastaların beş yıllık yaşam şansına kemoterapinin katkısı e, Avustralya'daki hasta grubunda yüzde iki nokta üç, Amerika'daki hasta grubunda yüzde iki nokta bir olarak bulunmuş. Bu şu demek değildir, yani yüzde iki nokta biri ancak başarılı oluyor. Hayır, e, var olan beş yıllık yaşam şansına katkısı olarak belirttim. Çünkü tedavinin başarısı beş yıllık yaşam şansıyla ölçülür kanserde. Ölçü budur. Tanı konulduktan sonra beşinci yılda sağ olup olmadığına bakar. Eğer sağsa başarılı olarak ifade etmiş olur. İşte bu beş yıllık yaşam şansına iki yüz elli bin hasta üzerinde yapılan şeyde iki nokta bir olarak başarı şansını, katkısını göstermiş. Bu gerçekten ürkütücü ve zor bir e, konu olduğunu gösteriyor. Ancak bu kanser türlerine göre çok değişir. Bazı kanser türlerinde klasik tıbbi tedavilerin etkileri çok daha fazladır. Onun için hastalarımız mutlaka klasik tedavi yöntemlerini uygulamaları gerekir. Bununla birlikte e, fitoterapi gibi kıymetli bir hazineden de faydalanmalarında fa- e, fayda var. Fitoterapi e, neden kıymetli? Çünkü kemoterapide kullandığımız birçok ilacın kaynağı da fitoterapidir. Yani bitkilerden elde ediyoruz. Onlardaki molekülleri taklit ederek ilaçları geliştiriyoruz.
Onun için fitoterapi önemli bir kaynak. Bitkilerin içerisindeki materyaller, aktif maddeler genellikle glikolize halde, yani şekere bağlı olarak tutulur. Bu çok büyük bir fırsattır fitoterapi açısından. Çünkü kanser hücreleri şekeri çok sever. Şekerle beslenirler. Öyleyse bitkilerin içerisindeki glikolize yapıya bağlı olan aktif maddeler kanser hücrelerine daha kolay girebilir. Aynı zamanda bitkileri ilaç haline dönüştürürken aşırı saflaştırma vardır. Aşırı saflaştırılınca yan etkiler de artar. Ama daha az konsantre, ekstreler halinde kullanıldığında fitoterapi ajanlarının etkinliği artar. Çünkü bir, yapısı bozulmamıştır. İkincisi, beraberinde kofaktör dediğimiz yardımcı maddeler de birlikte alınmış olur. O yardımcı maddelerle birlikte fitoterapi ürünlerinin etkinliği bir hayli artar. Onun için fitoterapide kullandığımız şeyler son derece kıymetlidir. Ee, bu konu çok çok uzun. Birçok şeyinden bahsedebiliriz.
Evet. Ee, evet.
Hangi tarafa gitsek sabahlarca, sabahlara kadar konuşabiliriz.
Ee, hocam şimdi şöyle, siz e, kanser tedavisinde gerçekten çok başarılısınız. Bununla alakalı mesela fitoterapi desteğiyle hangi kanser türleri şimdiye kadar şahitlik ettiniz, işte tedaviyi gördünüz, olumlu sonuçlar aldınız?
Teşekkür ederim.
Yani şu kanser türlerinde daha etkili e, bir sonuç elde edebiliyoruz.
Tamam. Bu, bu, bu soruyu unutmayalım. Şöyle bir genellemeden başlayalım. Biz e, destek verdiğimiz kanser hastalarında bazılarında tam iyileşme, bazılarında büyümenin durması ama olduğu gibi kalması, ki kanserde büyüme durması çok önemli bir aşamadır. Çünkü kanserin tabiatı sürekli büyümek. Tabii ki bizim de cevap alamadığımız hastalar var. Bu yelpazede baktığımızda hangi tür kanserlerde bunu kullanabiliriz? Kanserler temel olarak kaynaklarına baktığımızda, kökenlerine baktığımızda yüzde seksen ila seksen beşi epitel kaynaklı. Epitel nedir? Derimiz bir epiteldir. Ağzımızın, yanaklarımızın içini döşeyen doku bir epiteldir. Yani özellikle içi boş organların iç yüzeylerini ya da dış yüzeylerini, cilt gibi dışarıya bakanların dış yüzeylerini kaplayan dokular epiteldir. Onun için en çok kanserler bu kaynaktan, yüzde seksen seksen beşi buradan kaynaklanır. Akciğer kanseri bir epitel kaynaklıdır. Bağırsak kanserleri epitel kaynaklıdır. İşte prostat kanseri epitel kaynaklıdır çoğunluğu. E, tiroid kanseri epitel kaynaklıdır. Karaciğer kanseri epitel kaynaklıdır gibi. Bu epitel kaynaklı kanserlerde e, Bunlara genel olarak isim olarak da karsinom denir. Karsinomlar yüzde seksen beşini oluşturur. Öyleyse kanserlerin yüzde seksen beşi karsinomlar. Ortak kökenden köken alıyorlar ama her dokuya göre özelleşiyorlar. Onun için kanserler de her dokuya göre özelleşmeye başlıyor. Bu nedenle yüzün üstünde kanser türü çıkıyor. Ancak kökenine baktığımızda ve sebeplere baktığımızda tedavi yaklaşımları daha kolaylaşıyor. Epitel kökenli olanlarda etkili olan, bir dokuda etkili olan başka bir dokuda da kısmi de olsa etkinliği olabilir. Onun için fitoterapide epitel kaynaklı kanserlerde faydalı oluyorsa bütün epitel kaynaklı kanserlerin temel destek tedavisine eklenebilecek faktörler ortaya çıkar. Bunu hastalarımız tabii ki daha çok kendi problemini duymak istiyor. Kendi hastalığı. Örnek diyelim ki işte beyin kanseri, sinir sistemi kanseri ondan duymak istiyor. Veya akciğer kanseri veya prostat kanseri veya bayanlar için meme kanseri, over kanseri gibi. Bunların hepsinde fitoterapi faydalı olabilir.
Hocam peki hangi e, aşamada e, başlanmalı buna?
Aa, bu çok güzel soru. E, fitoterapi, e, Dünya Sağlık Örgütü'nün önlenebilirlik konusundaki bilgisini verdim ya. yüzde kırk ellisi hayat tarzıyla önlenebiliyor. Öyleyse fitoterapi kanserde illa tanı konulunca değil, tanı konulmadan önce bile başlanabilecek. Şüphe duyulduğunda başlanabilecek bir şeydir. Ama önerimiz hayat tarzı haline getirilmesi.
Evet.
Öyleyse hangi kanserde daha başarılı olur? Erken başlanan kanserlerde, yani te- destek tedavisine erken başlanan kanserler, kanserlerde fitoterapi daha başarılı olur. Ne kadar erken başlarsak o kadar iyidir. Ee, peki geç kalınmış ifadesini çok kullanmak istemiyorum. Bu e, yıpratıcı bir ifade ama e, eğer erken zamanda başlanmamışsa fitoterapiden yine faydalı olabilir mi? Evet, fitoterapi yine faydalı olabilir. Şurada dosyalar getirdim ve e, internette de e, birçok örneği göreceksiniz.
Evet.
E, artık yapılacak bir şey yok denilip, işte e, defalarca kemoterapi uygulanıp, radyoterapi uygulanıp, ameliyat olup ama en sonunda gelinen nokta olarak artık yapacak hiçbir şey yok denilen bir sürü hastayla karşılaşırız.
Evet.
Ve bu hastaları genellikle e, artık evine götürebilirsiniz gibi bir ifade e, verilir. Ve hasta yakınları da şöyle bir şeyi merak eder. Ne kadar zamanımız var e, gibi. Biz birincisi hastalara ne kadar zamanı var gibi bir ifadeyle zaman biçmeyi, ömür biçmeyi hiçbir şekilde doğru bulmuyoruz.
Literatür, bizim kendi tecrübelerimiz ve internetteki kaynaklar gösteriyor ki e, zaman biçilip işte bir hafta, iki hafta, üç ay, beş ay denilip ama ondan sonra yıllarca yaşayan, hatta tamamen iyileşen birçok örnek var. Kendi dosyalarımızda da örnekler var. Ya en son yaptığımız şeylerden birini, haberini aldığımız, geri dönüşünü aldığımız vakalardan bir tanesi e, A L L, akut lenfositik lösemi hastası. Beyaz küre değerleri çok çok yüksek. Kemoterapi almış, almış, almış ama sonuçta hala yüksek. Bir neticeye varılamamış. Ama tıbbi birincil seçenekleri kullanmış hasta. Bu hastamıza fitoterapi desteği başladık. Kemoterapi tedavisiyle birlikte. Ve bir ay sonra iki yüz binin üzerindeki beyaz küre sayısı altı binlere düştü. Yani bu çok çok süper bir gelişme.
Çok güzel ve çok umut verici hocam.
Çok çok süper bir gelişme.
Şu anda izleyenler için de öyle. Mesela çok korkuyoruz biliyorsunuz kanser adını duyunca.
Ee,
En azından yakınları varsa da
e, evet, e, korku bakın korku kelimesi çok önemli.
bir umut oluyor. Evet.
İsterseniz oradan alalım.
Evet.
Teknik olarak çok şey bahsedebiliriz. Ama hastaların teknik bilgiye ihtiyacı yok.
Evet.
Teknik bilgiyi hekim uygulamalı. Ama hastaların bir şeylere ihtiyacı var. Neye ihtiyacı var? Ümide ihtiyacı var.
Evet hocam, onu soracaktım.
Tamam.
Siz şimdi e, günde kaç hastayla ilgileniyorsunuz? Onlara nasıl yaklaşıyorsunuz psikolojik olarak?
Yani ilgilenmek yanında biz e, danışanlarımız oluyor, online danışanlar oluyor vesaire. Bu sayı çok büyüyebilir, günlere göre değişebilir.
Evet.
E, şu, şu noktadan başlayalım.
Morale ihtiyaçları var değil mi?
Kanser tanısı korkutucu bir tanıdır.
Çok, evet.
Bu isterseniz tıpla hiç alakanız olmasın. Yani köyde yaşayan ve eğitimi olmayan birisi olun. Ya da aksine hekim olduğunuzu düşünün. Ona kanser tanısı konulduğunu düşünün. Aynı korku onun içinde vardır. Hiç fark etmez.
Sanki şey gibi hocam, zorlu bir süreç beni bekliyor.
Evet, o zorlu sürecin e, sinyalini almış ve bir korkuya kapılmış oluyorlar. Ama e, elimizdeki veriler ve e, tedavide başarılı olan hasta hikayelerini dinlediğimizde ümit var olanlar, hayata tutunanlar, hayat stilini değiştirenler, e, klasik tıbbi tedaviler yanında destekleyici, tamamlayıcı tıp uygulamaları, fitoterapi gibi bunlardan faydalan, faydalananlarda e, tedavi oranlarının çok daha yüksek olduğunu fark ediyoruz. Şunu e, ifade etmem lazım. E, genellikle kanser hakkındaki internet bilgileri, medyada dolaşanlar, halk, halk arasında dolaşanlar hastaya kötü bir psikolojiye sokuyor, hasta ve yakınlarını.
Kafası karışıyor değil mi?
Kafası karıştırıyor. Ee, ümit bekliyorlar ve çoğu hasta hastalığı hakkında çok az bilgisi oluyor.
Çünkü bir ümit bekliyorlar onlar da. Her şeyi denemek istiyorlar.
Benim yaptığım en farklı şeylerden bir tanesi hastalara zaman ayırmak.
Evet.
Yani en az yarım saat, ortalamada bir saat vaktimiz geçmesi gerekiyor bir kanser hastasıyla. Özellikle ilk muayene, ilk görüşme anlamında. Ve e, şuna geleceğim. E, ümitsizliği zaten ortam pompalıyor kanser hastalarına karşı ve yakınlarına karşı. Ama hastanın iyi şeyler duymaya ihtiyacı var. Bunu sadece laf olsun diye değil, sadece ona ümit verelim diye değil, ümit tacirliği diye, diye değil. Gerçekten e, fitoterapi desteği ve ek tamamlayıcı tıp uygulamaları var. Mesela homeopati dediğimiz bir kavram var. O da çok çok önemlidir kanser tedavilerinde.
O nedir hocam?
Bu tamamlayıcı tıp o başlı başına ve modern tıbbi uygulamalardan biraz ters çalışan, mantalite olarak ters çalışan bir kavram ve orada hastayı sadece fiziksel bir beden olarak düşünmüyoruz. Onun üzerinde bir akıl düzeyi var, bir de onun üzerinde ruh düzeyi var.
Evet.
Ee, hastalarda sadece fiziksel beden bozulmuyor. Akıl düzeyimiz ve ruhumuzda da bozulmalar meydana geliyor. Homeopati bu ruh, akıl ve beden, bu üçünün birlikte tedavi edilmesi gerektiğini düşünüyor. Ve buna göre hareket ediyor. Almanya kökenli bir bilim. Bir tür enerji tıbbı benzeri benzerle tedavi eden bir yaklaşım. Şimdi bu homeopatiden baktığımızda hastalar sadece fiziksel beden değiller. Bir de ruhları var, bilinçleri var. Bu ruhun da tedavi edilmesi gerekiyor.
Evet.
Onun için güzel şeyler duymaya ihtiyacı var. Ama bu güzel şeyler boş şeyler olmamalı. Ümit tacirliği olmamalı. Realiter şeylerden bahsetmemiş, bahsetmemiz gerekir. Bu realiter şeyler elimizde var mı? Gerçekten var. Gerçekten var. Çünkü fitoterapi bitmez, tükenmez bir kaynak. Fitoterapi yan etki ihtimali son derece düşük olan bir kaynak. Niye? Tabii ki zehirli olan, zarar veren bitkiler var. Ancak e, fitoterapide onları zaten kullanmıyoruz ki.
Evet.
Ve bu fitoterapi dediğimiz şey, emin olun, kimyasal ilaçlardan çok daha derin bir tecrübeye dayanıyor. İnsanlık var olduğu sürece bitkileri kullanıyorlar, tedavi için de kullanıyorlar. Onun için çok çok iyi bir kaynak, büyük bir tecrübe birikimiyle geliyor ve yan etki oluşturma ihtimali son derece düşük oluyor. Yan etki demişken, kemoterapi, radyoterapinin yan etkilerini gayet iyi biliyoruz.
Evet.
Evet, muhtacız, yaptırıyoruz ama yan etkilerini de başlarken kabul ediyoruz zaten. Hekimler de bunu kabul ediyor. Hatta bazen bu hastaya kemoterapi versek mi vermesek mi bir çelişkiyi uzun süre yaşanıyor. Ve sonuçta tabii çoğunlukla verme yönünde tercih ediliyor.
Ama o yan etkileri fitoterapi desteği alınca bu e, radyoterapi ve kemoterapinin yan etkilerinde de ciddi azalmalar gördüğümüz hastalar var. Yani fitoterapi sadece tedavi etmek için değil, kemoterapi ve radyoterapinin yan etkilerini azaltmak için de kullanılabilir.
Çok güzel.
Yani o nedenle e, multifonksiyonel, birçok amaçla kullanabileceğimiz bir araç. Birkaç örnekten bahsetmek istiyorum.
Tabii, buyurun.
Gerçekten konu çok uzun. Ne tarafa gitsem o tarafta genişliyor.
Buyurun hocam, biz dinliyoruz ama bu arada ben WhatsApp hatırlatması yapmak istiyorum.
Ee, tamam.
Ee, ekranları başındaki seyircilerimiz e, hocamıza sormak istediğiniz sorular var ise eğer WhatsApp hattımıza yazabilirsiniz. Buyurun hocam.
Bu örneklerden bahsedeceğim. Bu bir böbrek hastası ve tek böbreği var. Tek, birinci böbrek e, kanser nedeniyle alınmış, ikinci böbrekte de kanser var. Ama fitoterapi ile çok uzun süreden beri hiç büyümeden devam ediyor. Modern tıbbi yaklaşımda bunun tek çözümü cerrahi olarak orayı almak veya kemoterapi başlamaktı. Ee, onları yapmasına rağmen büyüme devam ederken fitoterapi başlayınca büyüme durdu ve hasta e, ameliyat kararından vazgeçti. Tabii o vazgeçme kararı ona ait. Biz hiçbir şekilde ona müdahale etmiyoruz.
Tabii.
İkincisi şuradaki bir hastamız mesela meme kanseri. Evre dört meme kanseri. Hani evrelemek insanları korkutucu. Evre dört deyince sanki her şey bitmiş gibi.
Evet.
Hayır.
Evet hocam.
Evre dört olan bir hasta, evre bir olan bir hastadan daha iyi durumda olabilir. Tedavi şansı da cevap verecekse evre dörtteyken de verebilir. Bu hastamızın ameliyat olma şansı yoktu. Fitoterapi desteği başladıktan beş altı ay sonra vücut kanseri metastaz yaptığı yerde de sınırladı. Ve ameliyat edilebilir hale geldi ve ameliyat oldu bu hastamız. Ve şu anda sağlıklı hayatına devam ediyor.
Çok güzel, ümit verici, umut verici, altı dolu e, aslında e, örnekler.
Bir, evet, bir, bir diye, evet, bir diğer hastamız e, ameliyat olmuş, ameliyat olmasına rağmen e, yeniden nüks oluşmuş, sonrasında kemoterapi başlanmış. Kemoterapi yan etkileri başlayınca kemoterapiye devam edilememiş. Bu durumda bir tedavisiz kalma, sadece bakım hastası durumuna düşmek gibi bir şey oluyor. Ve artık e, kötü bir şekilde e, zaman verme e, şeyleri başlıyor. Bu hastamız fitoterapi desteği aldıktan sonra over kanseri P E T görüntüleriyle ve kan değerleriyle tamamen geçmiş olduğunu görüyoruz. Şu andaki verilere göre, P E T ve e, kan değerlerine göre böyle bir sonuç aldık. Bir rektum kanserli hastamız yetmiş küsür yaşında e, her şeyi reddetmişti bu hastamız. Ona e, fitoterapi başladık ve altı ay sonra tamamen iyileşti. Şu anda e, yetmiş sekiz yetmiş dokuz yaşlarına geldi. Hala devam ediyor. Bir problemimiz yok.
Çok güzel.
Şuradaki bir yine over kanserimiz, e, sonra akciğer kanserimiz tamamen iyileşen. Şu hastamız yine akciğer kanseri ve bu akciğer kanserli hastamızı artık evine götürün e, denilen hasta türlerinden. Bu hasta yardımsız lavaboya dahi gidemeyecek bir durumdaydı. Fitoterapi desteği başlandıktan sonra bir ay sonra kendi kendine yeter hale geldi. Ondan sonra e, Bir buçuk yıl daha yaşadı. Bu bir, bir buçuk yılın bir yılında kimseye muhtaç olmadan yaşadı.
Çok güzel.
Yani onun için e, evet,
Hocam bu örnekler insana gerçekten dediğimiz gibi umut dolu e, olacağını hatırlatıyor. Yani kanser deyince korkuyoruz ama bunun e, güzel emin ellerde çaresi de var.
evet. Fitoterapi eğitimi almış bir hekimden destek almaları gerekir. İkincisi, ne kadar erken başlarlarsa o kadar faydalı olur. Üçüncüsü, kemoterapi ve radyoterapi ile birlikte kullanılabilir. Bilinçli seçim durumunda kullanılabilir. Ne kadar erken başlarsak o kadar iyi olur. Tamamen iyileşebilir ve kanser tedavi edilemez değildir. Tedavi edilebilir bir hastalıktır. Yeter ki uygun yaklaşımları gösterelim ve sebat edelim.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Yine sizi burada görmek isteriz inşallah.
Teşekkür ederim.